Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle beraber Stickman'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Şu an YouTube'da başladım benim videoda çünkü bir arkadaşımız yazmış ki 43 ve 146. yap, mükemmel ödüller ve 395 çok zor, geçebilirsen helal olsun demiş. 395. eli biliyorum çok zor olduğu için zaten geçemem. 3 tane final boss'undan gönderiyor. Ben yani bir tanesini zar zor zaten çılgın modda alabildim. Yani bir 3 tane çılgın modda gelecek. Bakalım çılgın modda bitiririz. Keşke 395'i bitirince böyle çok efsane mesela ödüller verse. Atıyorum mesela vampir veya oyunun en iyi kostümlerinden mesela herhangi bir tanesinden verse mesela çok iyi olurdu. Ama öyle bir şey yok. O zaman 43. ve 146. eli yapacağız. O zaman ben Stick War'a geçeyim. Geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim gördüğünüz üzere. Şimdi 43 ve 146. elleri yapmamızı istedi arkadaşımız. Bu arada yeni misyon gelmiş. Bugün bu misyonu oynayacağız. Bu arada hatırladığınızda önceki videoda dün şey demiştim. Dün dediğim ya, önceki bölüm şey demiştim. Nasıl diyeyim? Hani bir şey yaparım falan demiştim. Diğer bölüm kesinlikle nasıl diyeyim? Şey alırım demiştim. Zombi elde bayağı gece geçiririz demiştim. O geceler canlar kusura bakmayın. Diğer videoya kaldı artık. Şimdi 43 ve 146 demişti. 43'te başlayalım. Burada canlar bu arada şu ağaçtan ödülü geliyor. O ödülleri de göstereceğim olur. Bu arada canlar 42'de mükemmel ödüller veriyordu. Normal modda oynayacağım bir. Bakın inşallah dolandırılmıyorumdur. Yoksa çok kötü olacak. Ben full kılıççıya veriyorum. Dediğim gibi. Bir tane de kazmacının hızına verebiliriz. Dediğim gibi ben hep kılıççı oynayan biri olduğum için şöyle 4 tane kılıçça basalım. He, gece savunma. Şunu o zaman canlar şöyle çekeyim. Şöyle bir tane madenci şeyine basalım. Kia Raider falan verecek galiba, bilmiyorum ben de tam. Bakalım ne verecek görürüz. Elmas şu an harcamak istemiyorum. Bir bakmak istiyorum ne verecek, neler verecek daha doğrusu. İnşallah güzel şeyler verir diyoruz. Bu arada aynen Kia Raider geliyor şu an.
Kia Raider verdi mi? Yok, vermedi. Kesince muhtemelen verir. Sabırlı olacağız. Hayvan gibi zaten Swordman'lar oluyor. Swordman'lar oluşuyor. Bir de alalım. Bunlar zombi spawnlanınca çünkü çok daha güçlü oluyorlar. Bakın kesinlikle bu arada kılıççılar vampir alın yani zombi şeyine karşı. Çünkü bunlar bile çok güçlü abi. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş vuruyor. Kia Raider o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum gibi ama bence güçlü. Kia Raider artı okçu ordusu abi çok güçlü olabiliyor. Gördüğünüz gibi kestik bile. Base'e dönelim. Bu kadar mıydı? Ne verdi peki? E abi ne verdi? Benim mi haberim yok. Dolandırılmışız gibi bir hissim var ama inşallah dolandırılmamışızdır. Şimdi de 146'ya bakacağız. Ya ben yine dolandırıldım ya. Dur dur. 146 idi. Start Winter Commander. Yani güzel şeylerin vermesi lazım. Normal modda yerine giriyorum. Abi inşallah dolandırılmamışızdır. Bak bir tane yükseltmeden abi yükselmiyor gibi. Kılıç 4 tane şey istiyor lan. 2 tane kazmaya basalım daha az kasarız. 2 tane madenci basıyorum. Oha bayağı şey verdi. Bu ne lan? Oha! Cidden oha. Abi Allah razı olsun. Cenneti mübarek olsun. Ne diyeyim yani. Cidden oha yani. Ne diyebilirim oğlum? Cidden hiç beklemiyordum. Allahu Ekber. Oo, bu arada sırayla güçleniyorlar gibi. 3 dakika dayanacakmışız, daha var. 3 dakikada bir şey olmaz. Bu arada alalım. Şu büyücü kralı merak ediyorum, ne özelliği var. Spartan da verdi. Oha oğlum. Bakın canlar neler verdiğini size söyleyeyim. 2 tane Stone Giant verdi. Bir tane altın Spartan verdi. Bir tane şu elit ordudan verdi. Bir tane Kia Raider verdi. Zaten iki Stone Giant vermişti. Bir de galiba zombi verdi. Evet, hayvan gibi bir şeymiş, onu söyleyeyim.
Bunlar ölünce bir de spamlanıyor ya zombi. O çok kötü ya. Vampire karşı dayanıkları var kılıççıların, bu yüzden güzel. Ya bunlar, oha iki <laughs> tane dev geldi, dur. Burası zorlayabilir. Şaka yapıyorum. Bizim kılıççı ordusunun yarısı olmadığı için şu an biraz zor gibi. Şu an kaç 1500 elmaslık şey verdi, çok güzel. Dalabilirsiniz canlar arkadaşlar. İman gücüyle dalın mübarek. Kılıç öfkesi basalım. İki tane mi bastım? Galiba iki tane bastım. Kılıç öfkesi nasıl olsa. 8 yazıyordu lan kılıç ordusunda. Oha, dev çıkıyor lan. O ne? Kazandık. <laughs> Şimdi canlar size bir taktik göstereceğim. Sadece bakın canlar, normal modda bitirin. Sonra hard'a geçin, zora. Sonra çılgın moda geçin. Böyle böyle rahatlıkla yaparsınız yani. Çok yine aynı şekilde bu arada item verecek. Bir daha görmek istiyorum. Bakın. Şu an izliyoruz, ne geleceğini görmek istiyorum. Oha! <laughs> Kılıççı falan da bir oğlum bu deli deli şey. Oha <laughs> 4 tane Kia Raider. Elmas bu arada vermiyor. Elmas çok fazla vermiyor. Benim elmas'a ne oldu lan? 200. He doğru, şey yaptık. Şundan birkaç tane alırım. İyi iyi. Cidden iyi. Bir tane şundan basmak istiyorum artık. Şu heyecanı yaşamak istiyorum. Bu arada cidden takipçimize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hızlıca satmaları lazım. Kılıççı basacağım. Hızlıca. Hayır. Hayır. Canlar bu arada bu tarz daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan sonra canlar zaten saldırabiliriz. Altın Spartan'ı hiç beklemiyordum bu arada. Ben basacaktım Altın Spartan. Canlar bu arada bu tarz daha çok videonun gelmesini istiyorsanız bu videolara cidden iyi ilgi gelmesi lazım. Yani istiyoruz ilgi. İyi. Bu arada canlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın eğer ki böyle bildiğiniz yerler varsa lütfen bana söyleyin. Çünkü hayvan gibi item çıkıyor ve bunlar kısıtlaması da yok yani. Kralın tam gücünü göremedik. Kral gücü. Burada bakın dev biraz geri kaçın. Sonra dalın. Devler hasar yemiyor. Bir kılıç öfkesi basalım.
Dediğim gibi rahatlıkla alabiliriz. Peki ben maçı bitirmeden mesela şey yapsam, misyonu bitirmeden gitsem şey yapsam ne olacak? Neydi? Misyonu bitirmeden işte gidip de şey ödülleri aldıktan sonra çıksam mesela, yani bende duruyor ki. Acaba öyle öyle hızlıca kasabilir miyiz? Ha. Arkadaşımıza buradan en büyük saygılarla iletiyorum. Çok teşekkür ederim. Bu videoyu karşına çıkacağını biliyorum. İnşallah daha da böyle güzel <laughs> yerler çıkar. Güzel bayağı madene basacağım. Sonra kılıççı zaten. Bir tane şu şeyden basabilirim. Şuna bak. <laughs> Şimdi biz ne elde ettik? Abi şuna baksana ne kadar şeyimiz oldu. Cidden bayağı fazla kastık. Bu arada elmas elmas kasmanın son zamanlarda bildiğiniz yöntemi yok neredeyse. Hiç kalmadı. Size soruyorum. Sizce kaç tane yani yönteminiz var mı? Bana yazın. İşte abi bu şekilde elmas rahatlıkla kasabilirsin deyin. Çünkü abi günde yani bayağı uğraşıp da istersen 1000 elmas bile toplayabilirim. Ama bossları kesip de eğer ki alamıyorsam mesela hiçbir şey gereksiz yani. Ben gidip şey yapmak istiyorum mesela. Atıyorum bossları kesip mesela hayvan gibi elmas kasayım mesela. Eskiden öyle bir şey de yoktu. Direkt boss kesmen yetiyordu. Şimdi direkt şey yapmanız gerekiyor. En baştan oynamanız gerekiyor dedi. Ben en baştan oynadım. Zor da bir daha bitirdim. Hiçbir şey vermedi. <laughs> Yani ciddiyim. Hiçbir şey vermedi. Yani niye böyle bir şey oldu anlamadım ki. Bu arada çok az kılıçımız kaldı. Yo varmış lan daha. Yani Sparta'nın bu arada vampiri de çok güçlü, şeyi de çok güçlü. Kral kaç vuruyor çok merak ediyorum ya. Kralım. Kralım. Oha 300-300 vuruyor. Evet 300-300 vuruyor. Oğlum güçlüymüş lan. Ciddiyim güçlüymüş. Birkaç tane Spartan basalım. Yeah.
<coughs> Ne? Ve kazandık. Arkadaşımıza tekrardan teşekkürler. Bize bu tarz ödülleri takdir ettiği için. Cidden bu arada canlar, bakın ciddiyim. Eğer ki bu videoya 2000 çok 1000 izlenme üstü gelirse şuradan anlak. Bak şu paketi satın alacağım, söz veriyorum. Ama dediğim gibi 1000 izlenme gelmesi lazım. Eğer ki 1000 izlenme gelirse de Brawl Stars çekmeye devam edeceğim. Haberiniz olsun. Yani bugün dediğim gibi bayağı fazla kastık. Diğer videoda zaten zombi fightlarını çok fazla yapacağız gibi. Neyse bu arada size şimdi şeyleri göstereceğim. Misyonlarda nasıl ücretsiz sandık alabilirsiniz diye. Ben <coughs> hapşırmamı durduramıyorum. <laughs> Neyse dur. Yani birden başlıyoruz o zaman. İlk olarak canlar ilk taktiğimiz tüm bu şeyleri almak. Ağaçları. Merry Christmas olanlara. Canlar ilk şeyimiz burada. Buradan sandık çıkıyor. Ben şu an aldığım için alamıyorum. Sonra canlar şu altında Merry Christmas yazan tüm ağaçlar, bakın tüm ağaçlar. Şu ağaçlar değil, normal ağaçlar değil, Merry Christmas olanlar. Sonra şuradaki bakın heykel. Başka. Size şu an gösteriyorum tüm her yeri. Bu yok, bu değildir. Yani bir tane Merry Christmas geliyor bakın. Bu arada canlar 42'de de herkese size öneriyorum, 42. 50'de de 4 tane Griffin hediye ediyor oynarsanız tüm modları. Yani oynamayı unutmayın derim. Çünkü onlar 4 tane Griffin 4000 elmas kadar şey veriyor yani. Ama hızlı hızlı geçiyorum, bakıyorum. Ya tüm şu Christmas ağaçları bakın. Buradaki de bayağı tıklayın.
Bunu da bazı kişilerden görmüştüm. Bir tane YouTuber vardı. Şu an isim vermek istemiyorum, kusura bakmayın. Yani herkes bir kere olsun bir izlemiştir, öyle söyleyeyim. O canlar abi sağ olsun böyle videolarda gösteriyordu. Bu arada canlar 327'de ben bir keresini oynamışım. Yani iyi ödül veriyormuş, hiç şu an hatırlamıyorum. Çünkü gördüğünüzde ben bunu önceden oynamışım. Ta 2023'te. Herhalde bir kere girmişim. Bilmiyorum ne diye veriyor. Şu an hiç hatırlayasım yok. Hatırlamıyorum. Diğer Merry Christmas ağacımız burada. Bayağı tıklayın canlar bu arada. 5-10 defa tıklayın. Şu an hareket etmiyor. Heh. Sonra bunlar da yoktu. 2024'te hani neler vardı? Gene dondu bak ya. Heh. Kusura bakmayın canlar. Diğer şeyimiz canlar. Burada şu arkada gördüğünüz küçük büyücü. Buna tıklıyorsunuz. Heykelin altındaki şu büyücüden bir tane daha sandık kazanıyorsunuz. Altın sandık veriyor bu arada hepsine. Zing. Sonra Merry Christmas ağaçlarının hepsini canlar topluyorsunuz. Şöyle göstereyim hepsini yerine. Buradan sonra başka yok. Sadece Merry Christmas ağaçları var. Gördüğünüzde bu kadar. Toplam 10 tane sandık alıyor olmanız lazım. Bu 10 sandığı da açabilirsiniz. Ben burada şey almışız var. Şunları açalım. Sizin için elmas harcıyorum bunlar için şu an. Hatta bunun için bile harcıyorum sizin için. Açalım. Oha, şimşek geldi. Tamam. Bu 400 elmas da beni mutlu etti biraz. Neyse canlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Ve hoşça kalın. Bye.